Kürtlerin hafızasında Paris'in çok daha başka bir anlamı var. Yani katliamların başkenti. Bir kültür merkezinin hedef alınması, orada sanatçı bir arkadaşın şehadete ulaşması, şehit düşmesi elbette kabul edilir gibi değil. Yani Kürtler yaratmaya, üretmeye, sanatlarını, dilini her yerde, dünyanın her yerinde, kendi topraklarında yapmaya devam edecekler. Yani bu sadece basit bir ırkçılık, ırkçı bir saldırı olarak da değerlendirmekten de geri durmak lazım. Yani bunun arkasında gerçekten neler var? Bu kadar basit mi gerçekten Paris'in ortasında insanları katletmek ve bu çok üzücü.
Yani öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yani orada bu ikinci katliam Paris'te, yani Avrupa'nın göbeği Paris. Hani güvenli bir alan, e, güvensiz bir alandan güvenli bir alana geçen üç arkadaştan bahsediyoruz ve orada katlediliyorlar ve e, uluslararası basının genellikle kınıyoruz tanımıyla dile getirdiği <laughs> bir olay ama biz kınamıyoruz sadece, biz öfkeliyiz aynı zamanda. Yani ben şahsım adına çok öfke duyuyorum buna. Yani Paris'in göbeğinde katliam oluyor ve gerçekten herkesin sanki kontrolünde olan bir katliam ve bu katliam da normal bir cinayetmiş gibi veriliyor. Yani buna hani sadece kınamak yeterli gelmiyor. Yani öfke duymak. Yani çünkü bütün Avrupa'yı düşündüğünde gerçekten şey, Kürtlere dair son derece şey bir hale geldi. Yani daha güvensiz bir ortam haline geldi ve hani buradan gidip orada hani mesleğini yapmak, orada kültürü devam ettirmek, böyle bir çabaya ve böyle bir zorluğa girip orada katledilmek çok başka bir şey yani. Hani e, ben mesela hiç öfkemi bile tarif edemiyorum. Yani hani açıyoruz, haberlere bakıyoruz, videolara bakıyoruz ve kendimizi de bu anlamda yetersiz hissediyoruz burada yani. E, yani sosyal medyada bir tweet atmak, Instagram'da bir post atmak e, bir protesto biçimi artık bence olmaması da gerekiyor. Yani belki bu biraz eleştirel olacak. Yani sosyal medyadaki o eleştiri ya da kınama biçimi yeterli bir şey değil. Yani biz sanatçılar, aktivistler bu katliam karşısında daha güçlü bir şekilde, daha sesimizi yükseltecek bir şekilde de durmamız gerekiyor. Yani ikinci bir katliam ve üst üste gelen katliamlar, üst üste gelen tutuklamalar, üst üste gelen saldırılar bizde gerçekten bu kadar büyük tahribatlara neden oluyor yani. Aktivistlerin, yazarın, çizerin, sanatçının sözü toplumda yansıması hep büyüktür, daha büyüktür yani. Gerçekten hani devletler kalıcı değildir yani. Hani biz hep diyoruz ya fikirler kalıcıdır, sanat daha kalıcıdır. Çünkü sanat aynı zamanda insanın ruhunun ruhunda hani bir anlam yaratıyor yani. Bu yüzden daha da kalıcıdır. E, haliyle e, bu katliamlara, bu tutuklamalara, E, bu yasaklara e, sanatçı kesimin e, daha çok ses çıkarması gerekiyor. Paris'teki katliamımız ilk katliam değil yani üç çok değerli üç kadın arkadaşımız iki bin on üç yılında da katledildi ve bu bir tesadüf değil yani Paris'te olması, e, polisin bundan haberdar olması, hani bun, bunlar hiçbiri tesadüf olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bunlar e, çok sistematik ve üstü örtülmeye çalışan katliamlar. Yani ben bu haberi duyduğumda ilk şeyi aklıma ilk gelen şey buydu. Mesela Roboski katliamı da hani tamamen çözülmediği için, tamamen gerçekten ceza süreci olmadığı için, yani bu suçluların, bu katliamı yapanlar cezalandırılmadığı için de bugün ard arda bir sürü katliam yaşadık. Yani tıpkı işte şu an Paris'te iki bin on üçteki katliam, e, Paris hükümeti, Avrupa bunu e, daha dikkatli ele almadığı için, e, bunun arka planını söylemediği için, üstünü kapatmaya çalıştığı için de bu katliam oldu. Daha kolay oldu yani. Bu yüzden tesadüf değil.